Burası İnönü Stadı. Burası ilklerin ve teklerin yaşandığı dünyanın en özel mekanı. Peki burayı bu kadar ayrıcalıklı kılan ne? Elbette Kara Kartal'ın siyah beyaz taraftarı. Onlar her maçta ve her şartta takımlarının yanında. Dahası besteler başka, sevgi başka, yapılan şovsa bambaşka. Herkes imreniyor, rakipler kıskanıyor. Geçtiğimiz hafta yapılan karton gösterisinin ardından bu defa İnönü'de balonlar vardı.
Peki İnönü Stadı'nın meşhur kapalı tribününde daha neler var? Gelin bu efsane alanda hep beraber bir gezin. O da kim? Bu hanımefendi 18 bininci kombine talihlisi Nagihan Hanım değil mi?
Oraya gittim işte kombine almak için. Oradaki görevliler dedi işte biliyor musunuz ne kazandınız? 18 binci taraftarımız oldunuz diye. Benim için sürpriz oldu bunu duyunca, çok sevindim. Çocukluğumdan beri maçlara geliyorum. Benim için çok güzel oldu gerçekten yani.
Abi beraber gideceksiniz.
Beraber gideceğiz.
Tabii yalnız bırakmayın ya. Beraber gidin güzel.
Ben babama diyorum sen git diyorum. O da bana diyor sen git.
Koray ceza sahasına. Gökhan ceza sahası içi. Kleberson! Kleberson!
Şimdi de İzmir'den gelen ve ilk defa bu muhteşem tribünlere konuk olan Beşiktaşlı bir aileyle beraberiz.
Nisa.
Nisa nasılsın? Nasılsın? Güzel. İlk defa mı geliyor?
İlk defa tabii.
İlk defa geçiyorsunuz.
Evet, ilk defa.
Peki böyle hiç yani İzmir'den geliyorsunuz.
İzmir'den geliyoruz. İzmir'den geliyoruz.
Aa, sen öpücük mü veriyorsun? Öpücük mü veriyorsun? Hadi bir de buraya ver bakalım. Bir de buraya öpücük ver.
Öpücük ver. Öpücük ver Nisa'cığım. Öpücük ver.
Ya sen ne tatlısın maşallah. Siz de mi ilk defa geliyorsunuz buraya?
Evet, ilk defa geliyoruz.
Ya İnönü Stadı'na ilk defa geliyorsunuz.
İlk defa geliyoruz.
İlk defa eşiniz ve çocuğunuz da burada.
Evet.
İlk defa geliyoruz.
Daha önce gelmiş misiniz peki İnönü'ye?
Hayır, biz Beşiktaşlı İnönü'ye gelmeden Beşiktaşlı olamaz diye geldik.
İbrahim Akın. İbrahim Üzülmez destek verdi, atmadı. İbrahim Akın ortaladı, ceza sahası.
Geliyor, geliyor, geliyor.
Vur o topa. Gökhan çekti. Baktı. Vurdu gol. Gol, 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 gol.
Geliyor.
Gol, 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 gol. Gökhan Güleç'in golü. 90+2'de geldi bu gol. Çok güzel aldı. Zor pozisyon. Ters ayakta yakalanan bir kaleci Petrov. Penaltıyı kurtardı ama buna yetmedi gücü.
İnönü Stadı'nın tribünleri ne yazmakla, ne göstermekle, ne de anlatmakla biter. Herkesin söylediği gibi Kartal yuvasını yaşamak sadece yaşamak lazım.